Mihriban diye seslendiği o güzel Anadolu kızının hikayesi bu. Köyde düğün olacaktır. Civardan misafirler gelmeye başlamıştır. Genç Abdurrahim köyünde bir genç kız görür. Bu ailesiyle komşusunun düğüne gelen misafir kızdır. Tanışmak nasip olur. Şefkatli, merhametli, muhabbetli, güler yüzlü, yumuşak huylu manasındaki Mihriban'dır bu. Misafirlikleri ilerledikçe aşk da ilerler. Bir sabah Abdurrahim kalkar ve Mihriban adını koyduğu sevdalısını görmeye gider. Ne yazık ki misafirler çoktan gitmiştir. Abdurrahim'in dünyası değişmiştir. Hayat anlamsızlaşmıştır. Aşk acısı yüreğini yakmıştır. Bu halini gören ailesi kızı bulmak için Maraş'a gider. Uzun aramadan sonra kızın ailesini bulur ve kızı isterler. Önce kız küçük derler, bahane bulurlar. Bakarlar ki Abdurrahim'in ailesi ısrarcıdır ve gerçeği söylerler. Kız nişanlıdır. Ailesinin halinden olumsuzluğu sezen Abdurrahim kızın nişanlı olduğunu duyunca da bir daha bu evde bu ismi anılmayacak ve konusu da geçmeyecekler. Ama aradan 7 yıl geçer ve aşk ateşinin sönmediğini anlar, ardından Mihriban şiirini yazar. Şimdi Mihriban şiirini okumak üzere Ali Çetinkaya Ortaokulu Müdürü Nazir Karakuz'u sahneye davet ediyorum.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor Mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor Mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor Mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile. Sevilen seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile eski töre bozulmuyor Mihriban.
Tabiplerde ilaç yoktur yarama. Aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama aşka hudut çizilmiyor Mihriban. Boşa bağlanmamış bülbül gülüne, kar koysan köz olur aşkın külüne. Şaştım kara bahtın tahammülüne, taşa çalsam ezilmiyor Mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı, ancak çeken bilir bu derdi, gamı. Bir kördüğüm baştan sona tamamı, çözemedim, çözülmüyor Mihriban. Çözemedim, çözülmüyor Mihriban.
Bu şiir türküye dönüşünce duymayan kalmaz. Tabi Mihriban da duyar. Bir mektup yazar Abdurrahim'e. Unutmak, unutmak kolay değil der.
Devam ediyorum.
Abdurrahim ikinci bir şiir yazar. Unutmak kolay mı deme, unutursun Mihribanım. Oğlun kızın olsun hele, unutursun, unutursun Mihribanım.